Timur Soykan, Sınırda faili meçhul bir çocuk cinayeti. Hatay'da Hakim Mehmet Mustafa Şen'in savcıya rüşvet teklif ettiği ve Kırıkhan ilçesinde cinayet sanığını rüşvet karşılığı serbest bıraktığı iddiası geniş yankı uyandırdı. Sanık Veysel Erkoç'un cinayetten sadece yedi ay sonra ikinci celsede tahliye kararını dönemin Kırıkhan Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Mehmet Mustafa Ş. tek başına vermemişti. Mahkemenin diğer iki üyesi Nurseli Özalp U ve Yazgül K de tahliye yönünde oy kullanmış ve karar oy birliğiyle alınmıştı. Bu olayla ilgili soruşturmada hakimler Nurseli Özalp U ve Yazgül K, Mahkeme Başkanı Mehmet Mustafa Şen'in dosyayı incelemelerine izin vermediğini ve emrivaki ile kendilerine söz hakkı tanımadan oy birliğiyle tahliye diyerek kararı yazdırdığını öne sürmüştü. Mehmet Mustafa Ş'yi suçlayan ifadeler vermişlerdi. Hakim Mehmet Mustafa Ş. kendisi hakkındaki soruşturmada ifade verirken üye hakimlere yönelik karşı hamle yaptı. Üye hakim Nurseli Özalp U'nun sınırda mülteci çocuğun öldürülmesiyle ilgili davada hukuksuz şekilde beraat kararı verdiğini iddia etti. Mahkeme üyelerinin bu kararı vermek için kendisinin yıllık izinde olduğu bir zamana duruşma ayarladığını öne sürdü. iki bin on yedi yılında yaşanan ve yıllardır karanlıkta kalan bu olayı iddianameden aktaralım. Suriye'de iç savaşın çok şiddetle devam ettiği iki Eylül iki bin on yedi akşamı on kişilik Suriyeli bir grup Hatay'da sınır geçmişti. Yanlarında küçük yaşta çocuklar da vardı. Termal kamerada fark edilen grup pamuk tarlasına girip gizlenmişti. Bükülmez Hudut Karakolu Komutanı Üsteğmen Bekir Serdar K, yanına Piyade Er Arif S, Sözleşmeli Er Yusuf S ve şoför piyade çavuş Celil K'yi alarak pamuk tarlasına gitti. Kuledeki termal kamerada görevli asker, cep telefonu ile konuştuğu Er Arif S'ye göçmenlerin saklandığı yeri tarif ediyordu. Bu sırada Üsteğmen Bekir Serdar K, Arapça ve Türkçe teslim olmaları için gruba çağrı yaptı. Havaya ateş etti. Ancak göçmenler kendilerini göstermedi. Termal kameradan bilgi alarak göçmenlere çok yaklaşmışlardı. Bundan sonrası üç Eylül iki bin on yedi günü adli makamlara ulaşan ihbarda şöyle anlatılıyordu. Üsteğmen Bekir Serdar K. göçmenlere dur ihtarı yaptı. Bu insanlar ellerini havaya kaldırarak teslim oldu. Ancak Üsteğmen Bekir Serdar K. on metre mesafeden hedef gözetmeden bu şahısların üzerine ateş açtı. İhbar üzerine başlatılan soruşturmada olay yeri olan pamuk tarlasında Üsteğmen Bekir Serdar K'nin tüfeğinden çıkan üç kovan, renkli terlikler, pembe bir kadın çantası, kıyafetler, bir cep telefonu ve beyin parçaları bulundu. Adli Tıp Kurumu incelemesinde bu parçaların insana ait olduğu tespit edildi.
İfadesi alınan Er Arif ise Üsteğmen'in Suriyelilerin ellerini havaya kaldırıp teslim olmalarına karşın çok yakın mesafeden ateş açtığını söyledi. İfadesine şöyle devam etti. Üsteğmen'in kurşunlarından biri kadının kucağındaki küçük bebeğe isabet etti. Kadın da omzundan vurulmuştu. Bir adam ise bacağından ciddi bir şekilde yaralanmıştı. Ateş açıldıktan sonra olay yerine gelen sözleşmeli er Yusuf S. ise yedi sekiz kişilik bir grubun orada olduğunu gördüm. Bir kadın göğsünden, bir erkek şahıs ise ayağından yaralıydı. Sonra lant araca bindirildiler diye konuştu. Uzman çavuş Mehmet Bey ise olay günü kadının kucağında bir kız çocuğu vardı. Saçları uzundu, yaklaşık iki üç yaşlarındaydı. Çocuğun kafasından yaralandığını gördüm. Sadece arka tarafında saç gözüküyordu. Ayrıca kadının göğsünde kan vardı. Adam ise sol bacağından yaralanmıştı. Ben olay yerine geldiğimde araç farları ile burası aydınlatılmıştı. Bu ışıkta onları gördüm. Sonra lant araca bindirilerek götürüldüler. Ateşin açılmasından sonra on kişilik Suriyeli aile askeri araca bindirildi. Aracı kullanan uzman çavuş şöyle ifade verdi. Karanlık ve uykulu olmam sebebiyle yaralı olup olmadıklarını görmedim. Ancak aracı kullanırken arkadan ah şeklinde bağırışlar geliyordu. Sınırda iki duvar arasındaki boşlukta indirildiler. Bu esnada acı çekercesine ya da karşı taraftan birine ulaşmak maksadıyla bağırıyorlardı. Ben daha sonra geri döndüm. Aracın arkasında kan izlerini gördüm. Bunu komutanımıza söylediğimde temizlememi söyledi. Soruşturmada araçta kalan kan izleri tespit edildi ve adli tıp grubu incelemesinde kanların insana ait olduğu belirlendi. Beyin parçalarının da insana ait olduğu tespit edilmişti. Üsteğmen Bekir Serdar K ise Arapça dur demesine ve teslim olmalarını istemesine karşın bir grup Suriyelinin gizlendiğini ve bu nedenle yakınlarına ateş açtığını savundu. Vurulan kişi olmadığını iddia eden Bekir Serdar K, terör örgütünün bu sırada gizli mermiyle ateş açtığını öne sürerek sığınmacıları bu nedenle karakola götürmedim. Geldikleri noktadan sınır dışı edilmeleri için askerlere talimat verdim dedi. Er Arif S'nin ise kendisine karşı husumet beslediği için bu yönde ifade verdiğini savundu. Kırıkhan Cumhuriyet Savcılığınca hazırlanan iddianamede deliller sıralandı. Üsteğmen'in kasten öldürmekten ve göçmenleri ilgili birimlere teslim etmeden sınır dışı ettiği için görevi kötüye kullanmaktan cezalandırılması istendi. Hakim Mehmet Mustafa Şen'in suçladığı Hakim Nurseli Özalp U, bu yargılamayı yapan Kırıkhan Ağır Ceza Mahkemesi'nin üyesiydi. Yargılama sonucunda ceset bulunmadığı için beraat kararı verildi. Kararda bulunan beyin parçalarının ölüme neden olup olmadığının belirlenemediği savunuldu. Mağdurun da tespit edilemediği anlatılarak yaralama suçundan da hüküm kurulamayacağı öne sürüldü.
Gerekçeli kararda şöyle deniliyordu. Sanığın üzerine atılı kasten öldürme eyleminin şüphede kaldığı, sanığın eyleminin her türlü şüpheden uzak, kesin, net ve somut delillerle ispatlanamadığı nazara alınarak sanığın beraatı yönünde hüküm tesis edilmiştir. Göçmenleri ilgili birimlere teslim etmeyerek sınır dışı ettiği için görevi kötüye kullanmak suçundan cezalandırılması istenmişti ama mahkeme bu konuda hüküm kurmadı. Beraat eden Üsteğmen Bekir Serdar K. yüzbaşı rütbesine yükseldi. Bu yargılama nedeniyle mağdur olduğunu belirterek devlete beş yüz bin lira manevi, altı bin lira ise maddi tazminat davası açtı. Daha sonra FETÖ ile bağlantılı olduğu gerekçesiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edildi. Hakim Mehmet Mustafa Ş., müfettişlere verdiği yazılı savunmada bu davada beyin parçaları, üsteğmenin mermileri, kan izleri ve eşyalar bulunmasına karşın beraat kararının verildiğini söylüyordu. Savunmasında şöyle yazdı. Bu çok vahim olayın davasında en azından öldürmeye teşebbüs suçundan hüküm kurulması gerektiğini söylemiştim. Hatta ben kasten öldürme suçundan ceza verecektim. Benim bu yönde karar vereceğimi bildikleri için ben izindeyken bu kararı aldılar. Ben başsavcıya bu kararı aktarınca şok oldu. Böyle bir şey nasıl olur? Nasıl benim haberim olmaz dedi. Kanun yararına bozma istedi. Bu da kabul edilmedi. Ben Nurseli Hanım'a nasıl benim haberim olmadan, benim olmadığım duruşmada diğer hakimleri ve savcıyı kafalayarak böyle bir karar verdin dedim. Kendisi de ısrarla ortada ceset yoksa suç yoktur diyerek konuyu kapattı. Bu nedenle bana husumet besledi. Hakim Mehmet Mustafa Şeyh hakkında soruşturma açılmasa ve açığa alınmasa belki bu konudan hiç bahsetmeyecekti. Yine yargı mensupları arasında bir husumet oluşmasa Hakim Mehmet Mustafa Şeyh hakkındaki çok vahim iddialar da belki hiç gündeme gelmeyecekti.